Herkese merhabalar. Almanca kolay cümle kurma video serimizin bugün 11. bölümüyle sizlerleyim. Sizlerle birlikte bu seride düz bir cümle üzerinden cümlemizdeki hangi öğelerin yerlerini nasıl değiştirebiliriz? Bununla ilgili farklı şekilde cümle örnekleri görüyoruz. Burada önemli olan aslında ekranda yazdığım, görmüş olduğunuz bilgileri kısaca özetlediğimiz zaman cümlemiz düz bir cümle olacak, modal fiil olmayacak. Fiil her zaman ikinci sırada yer almak zorundadır ve fiilden önce de özne yer alır. Cümlenin içinde özellik olarak vurgulamak istediğiniz bir öğe olduğu zaman, tabi bunlar değiştirilebilen öğeler olacak. O zaman onu ön sıraya yazabiliyoruz. Örneğin bir zaman kavramını öne yazabiliyorsunuz ya da bir nesneye. İşte bunun gibi örnekler yaparak düz cümlenin farklı şekilde kullanımlarını birlikte görüyoruz. Bizim burada bilmemiz gereken belli kurallar var, belli önemli noktalar var aslında. Bunlardan bir tanesi de ismin halleri. Cümle içinde hangi soruyu sorduğumuz zaman hangi ismin haline ulaşırız? Bunlar gerçekten önemli noktalar. Bunları kısaca hatırlamamız gerekirse nominatif ismin yalın hali, yani ek almamış sade hali. Akuzatif ismin i hali, yönlenme hali. Datif ismin ea hali, bulunma hali. Genitif de ismin tamlayan hali olarak geçiyor. Cümle içinde wer ve was sorusunu sorduğumuz zaman nominatif olan ismin halini öğreniriz. Akuzatifi öğrenmek için wen ya da was sorusunu sormamız gerekiyor. Datiflikte wem sorusu bize datif olan objeyi ya da nesneyi ya da kişiyi ya da iyelik zamirini verir. Wessen de bize genetifi veriyor. Anlamları neydi? Was ne demek, wer kim demek, wen kimi demek, wem kime, wessen kimin anlamına geliyor. Evet, şimdi hazırlamış olduğum cümle örneklerini hep beraber tahlil edelim. Lütfen aklınıza takılan yerler olursa her zaman yazın. Çünkü bunlarla beraber bu şekilde soruları birlikte çözerek, alıştırmalar yaparak doğru şekilde cümle kurmayı ya da bir cümleyi farklı şekillerde nasıl kullanabileceğimizi öğrenmiş oluyoruz. Nachdem. Nach'tan sonra gelen kelimenin burada datif olması gerekiyor. Bu nedenle de bizim ilgili olan ismimizin artikelini datife çevirmemiz gerekiyor. Nach dem Fitnessstudio ging ich in die Stadt. Nach dem Fitnessstudio ging ich in die Stadt. Fitnessstudio spor salonu demektir. Evet, şu anda da arkadan duyuyorsunuzdur eminim bir böyle bir vın sesi geliyor. Almanya'da sonbahara çok hızlı bir şekilde giriş yaptık. Yerlerde yapraklar döküldükçe her gün neredeyse ya da günde 3 kez bile oluyor. Geliyorlar ve yaprakları topluyorlar. Şu anda videoya denk geldi ama biz videomuzu çekelim.
Evet, das Fitnessstudio spor salonu demekti. Nach dem Fitnessstudio ging ich in die Stadt. Burada spor salonundan sonra şehre gidiyorum anlamına geliyor. Die Stadt şehir demek. Burada demek istediğimiz aslında bizim şehir merkezi. Burada merkez kelimesi yok ama die Stadt derken onu kastediyoruz. Hani her semtin bir mahalle değil de meydanı vardır. Örneğin Bakırköy'ün meydanı gibi. İşte burada ben şehre gidiyorum derken o anlama geliyor. Ging de gehen fiilinin Präteritum halidir. Präteritum'da bir fiili kullandığınız zaman cümle içinde bir tane fiil oluyor. Lütfen dikkat edin. Sadece gehen fiilinin Präteritum hali var. Başka bir fiil yok. Diğer cümlemizi görelim. Burada da ich yani özneyi, Subjekt başa yazıldı. Ich bin nach dem Fitnessstudio in die Stadt gegangen. Ich bin nach dem Fitnessstudio in die Stadt gegangen. Spordan sonra, spor salonundan sonra şehre gittim. Burada da perfekt yapıda bir cümle görüyoruz. Gehen fiilinin perfekt zamandaki halinde sein fiili kullanılıyor ve fiilimiz Partizip zwei yapılıyor. Ne demek Partizip zwei? Fiilin başına ya da sonuna ge eki getirilmesi. Tabi belli fiillerde bu olmuyordu. O perfekt yapıda görmüştük. Burada da yine aynı şekilde cümlemize aynı anlama geliyor. Sadece ich daha böyle vurgulu söylenmek istedi. Diğer cümlede de nachdem'i daha böyle vurgulamak istediğimiz için başa yazmış olduk. Diğer bir cümlemizi görelim. Evet, burada da farklı bir cümle yapımız. Yine ich'le genellikle cümleleri özellikle bu fiil cümle yapısını öğrenirken hep ich'le başlamayı tercih ediyorum. Çünkü öncelikle kendimizle ilgili bir cümle kuruyorum. Sizlere hep söylüyorum, lütfen bu videodan sonra kendi videolarınızı, daha doğrusu kendi cümlelerinizi oluşturmaya çalışın. Kendi cümlelerinizi oluştururken lütfen özneyi, özneye göre de fiil çekimini unutmayın. Ich bin um 9 Uhr mit dem Fahrrad zur Arbeit gefahren. Ich bin um 6 Uhr mit dem Fahrrad zur Arbeit gefahren. Burada da ben sabah 9'da işe bisikletle gittim ya da sabah 9'da bisikletle işe gittim anlamına geliyor. Fiilimiz fahren fiili. Biliyorsunuz fahren fiili hem haben'la hem de sein'le kullanılıyor. Burada baktığımız zaman das Fahrrad yani bisiklet kelimesini görüyoruz. Artikelimiz burada dem Fahrrad, bisikletle anlamına geliyor. Neden? Çünkü mit edatı. Mit edatı kendinden sonra gelen kelimeyi her zaman datif yapar. Nereye gidiyorum? İşe gidiyorum. Zur Arbeit. Die Arbeit iş demek. Zu edatı da kendinden sonra gelen kelimeyi datife çevirdiği için die Arbeit, der Arbeit oldu. Kısaca zur Arbeit yazdık. İstersek biz buraya zu der Arbeit'a yazabiliriz.
Ya da saat olan kelimeyi baskın söylemek istiyorum saat 9'da. Um 9 Uhr bin ich mit dem Fahrrad zur Arbeit gefahren. Um 9 Uhr bin ich mit dem Fahrrad zur Arbeit gefahren. Saat 9'da bisikletle işe gittim anlamına geliyor. Burada zaman kelimesi baskın bir şekilde söylenmiş oldu. Ich habe nächste Woche eine Prüfung. Ich habe nächste Woche eine Prüfung. Gelecek hafta bir sınavım var. Die Prüfung sınav anlamına gelir. Burada belirsiz artikel eine Prüfung kullanılmış. Die Woche hafta demektir. Lütfen artikelleri sizler de tekrar edin. Eğer bilmediğiniz bir kelimenin artikelini size söylüyorsam lütfen bir yere not alın. Nächste Woche da gelecek hafta demek. Buradaki die artikelinden dolayı nächste şeklinde yazdık. Ve burada da haben'ı kullandık. Var, sahip olmak anlamına geliyordu ve düz bir cümle, Präsens ve geniş zamanı anlamına gelen bir cümle yaptık. Nächste Woche habe ich eine Prüfung. Nächste Woche habe ich eine Prüfung. Gelecek hafta bir sınavım var. Diğeri benim gelecek hafta bir sınavım vardı. Burada da gelecek hafta benim bir sınavım var demiş olduk. Nächste Woche gelecek hafta. Fiil ikinci sırada. Hemen fiilden sonra özne. Ne demiştik? Düz bir cümlede modal fiil yoksa o zaman özne ve fiil yan yana ayrılmaz bir bütündür. Biz burada cümlede yerlerini bu şekilde değiştirdik. Die Frau kauft ihrer Mutter eine Blume. Die Frau kauft ihrer Mutter eine Blume. Die Frau kadın demek, kaufen satın almak, ihre Mutter annesine. Bayan olduğu için ihre'yi kullanıyoruz. Erkek olsa seine kullanmamız gerekiyordu. Eine Blume de bir çiçek anlamına gelir. Kadın kime bir çiçek alıyor? Annesine. Kime? Wem? Ihre Mutter. Datiflik. Ne alıyor? Was? Eine Blume. Bir çiçek. Akuzatif. Cümlenin içinde hem akuzatifi hem de datifi bu şekilde kullanabiliyoruz. Lütfen buna dikkat edelim. Baktığımız zaman bu cümle yapısı A2 ve B1 seviyesindeki arkadaşların çok kolay yapması gereken bir cümle yapısı. Eğer burada sorun yaşıyorsanız lütfen eski konulara dönüş yapın ve nerede bir eksikliğiniz olduğunu bulun. Çünkü belirttiğim gibi A2, B1 seviyesindeki arkadaşlar bu cümleyi çok kolay anlayıp yazması gerekir. A1 seviyesindeki arkadaşlarımız da bu cümleyi yazabilirler. Daha doğrusu A1'in sonu A2'nin başı da diyebiliriz. Die Frau kauft eine Blume. Die Frau kauft eine Blume. Kadın bir çiçek alıyor anlamına geliyor. Ich lerne Deutsch, weil ich in Deutschland leben möchte.
Ich lerne Deutsch, weil ich in Deutschland leben möchte. Almanca öğreniyorum çünkü Almanya'da yaşamak istiyorum anlamına geliyor. Burada weil yan cümle bağlacını görüyoruz. Weil, when gibi yan cümle bağlaçlarının olduğu zaman ne yapıyorduk? Fiilimizi cümlenin en sonuna yazıyorduk. Bizim buradaki fiilimiz leben'dir. Fakat cümlede bir modal fiil kullanıldığı için leben'ı mastar yani kök halinde yazıyoruz. Yaşamak anlamına gelir. Möchten'de öznemiz olan subjekt ich yani ben'e göre çekimliyoruz. O yüzden de möchte şeklinde yazıyoruz. Ich kaufe ein Brot. Ich kaufe ein Brot. Ben bir ekmek alıyorum. A1 seviyesinde bir cümle gördük. Ich kaufe das Brot nicht. Ben ekmek almıyorum anlamına geliyor. Burada olumsuz yaptık nicht ile. Das Brot da ekmek demektir. Şimdi daha farklı yazalım. Burada da bir soru cümlesi yaptık. Bakın düz bir cümle yazdık. İlk önce olumlu, ikincisinde olumsuz. Aynı cümleyi soru cümlesi. Kaufst du ein Brot? Kaufst du ein Brot? Bir ekmek alır mısın? Ya da alıyor musun anlamına geliyor. Çünkü şimdiki zaman bir cümle. Ich kann ein Brot kaufen. Ich kann ein Brot kaufen. Ben bir ekmek alırım anlamına geliyor. Burada da können modal fiilini kullandık. Burada dikkat etmemiz gereken können modal fiili bu A2 seviyesinden itibaren öğreneceğimiz modal fiillerden bir tanesidir. Ve cümledeki fiili de cümlenin sonuna mastar halinde yazıyoruz. Ich kann dediğimiz zaman ebilmek, abilmek anlamını veriyor. Ich kann ein Brot kaufen, ben bir ekmek alabilirim desek daha doğru olur. Çünkü ebilmek, abilmek anlamında cümleye katmış olduk. Burada da farklı bir cümle yapısı var. Yine aynı şekilde bir ekmek de içinde var. Birlikte öncelikle cümlemizi okuyup ondan sonra da tahlilini birlikte yapalım. Ich vermute, dass du ein Brot kaufst. Ich vermute, dass du ein Brot kaufst. Ich vermute, ben sanıyorum anlamına gelir. Sanmak. Dass yan cümle bağlacını kullandık. Ben sanıyorum ki ya da ben zannediyorum ki sen bir ekmek alırsın, alıyorsun anlamına geliyor. Ve şimdi de arkadaşlar zil çaldı. Videoyu durdurup ama devam edeceğim. Bugün söz verdim çünkü size yayınlamam gerekiyor. Evet, videomuza devam edelim. Ne demiştik? Vermuten fiiline dikkat çekmiştik. Vermuten fiili sanmak, zannetmek ya da tahmin etmek gibi anlamlara geliyor. Ich vermute, dass du ein Brot kaufst. Sanıyorum ki sen bir ekmek alıyorsun ya da alırsın.
Ya da bir ekmek satın aldığını, bir ekmek aldığını sanıyorum şeklinde de cümlemizi çevirebiliriz. Evet, son olarak bonus olarak burada da bu bilgileri yer vermek istedim. Çünkü bununla ilgili çok fazla soru geliyor. Wie komme ich? Ben nasıl giderim anlamına geliyor. Aslına baktığımız zaman kommen fiili gelmek anlamına geliyor. Fakat wie komme ich dediğimiz zaman ben nasıl giderim? Wie komme ich zum Supermarkt? Ben markete nasıl giderim? Wie komme ich zum Bahnhof? Ben tren istasyonuna nasıl giderim? Ya da wie komme ich zur Apotheke? Wie komme ich zur Apotheke? Ben eczaneye nasıl giderim? Wie komme ich zum Flughafen? Wie komme ich zum Flughafen? Ben havaalanına nasıl giderim anlamına geliyor. Burada da dikkat etmemiz gereken buradaki artikelleri bilmemiz. Dikkat etmemiz gereken en önemli şey buradaki kelimelerin artikellerini bilmemiz. Ve bir yere nasıl gideceğimizi sorarken de, daha doğrusu ben buraya nasıl gidebilirim derken söylediğiniz kelimenin artikeline göre zu edatından zum ya da zur şeklinde söylemeniz yeterli olacaktır. Wie komme ich zum Supermarkt? Wie komme ich zum Bahnhof? Wie komme ich zur Apotheke? Ya da wie komme ich zur Uni, üniversiteye? Ya da wie komme ich zur Schule? Burada gördüğünüz gibi artikele göre bu şekilde söyledikten sonra cümlenizi doğru bir şekilde telaffuz etmiş olursunuz ve günlük hayatta da eminim birçok hepimizin de kullanabileceği, kullanmaya ihtiyaç duyabileceği cümle kalıplarından bir tanesi. Evet, bugün sizlerle birlikte Almanca kolay cümle kurma ile ilgili olan video serimizin 11. bölümünü tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı bir seri olmuştur. Sizlere bir yararı dokunmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, sizlere bir faydası dokunduysa lütfen videoyu beğenip çok küçük bir yorum, bir kalp, bir emoji bırakırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi ve tabii ki eleştirilerinizi de her zaman okuyorum ve cevap veriyorum. Lütfen düşüncelerinizi yazın. Evet, kolay cümle kurma taktikleri video serimizin 11. bölümünü tamamlamış olduk. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.